Samoş'um.
Sultanım hoş geldin.
Ne yaptın? Geliştirdin mi kendini ha? Sular seller gibi ezberledin mi her şeyi?
Okuyorum ben, şey yapıyorum yani, ben de o.
Yemin et.
Ya Hülya, okuyorum okuyorum 20 sayfa. Sonra unutuyorum, tekrar dönüyorum başa, olmuyor.
Ben de öyle Samet. Ben sevmem zaten kitap okumayı falan. Başım ağrıyor benim kitap okuyunca.
Ya ben de en son lisede okudum.
Ne olacak Samet? Biz yetemeyeceğiz yavrumuza.
Vallahi çocuk büyüyünce babasını geçermiş. O da 30'lu yaşlara denk geliyor. E bizimki 3, hadi bilemedin 4 yaşında beni geçer.
Ne oldu bro? İkide bir arıyorsun.
Ben şimdi şirketten çıktım abi. Evdesiniz, geldiniz değil mi?
Ha işte henüz daha intikal edemedik.
Nasıl ya? Neredesiniz? Yoldasınız değil mi? Gelmek üzeresiniz.
Geleceğiz, geleceğiz elbette ama gelmek üzere miyiz? Değiliz. İşte kamptaki bir takım aksilikler falan.
Aman kardeşim bak yanarım ha. Yanarım bak, yemin ediyorum kesin gelin.
Tamam sen merak etme, ben seni kurtaracağım orada.
Tamam bak Kerem çok önemli bak, gelmezseniz gerçekten yanarım kardeşim lütfen.
Tamam tamam. Panik yapma. Hadi bay bay.
Güzel. Çok fazla sıkma ki acımasın.
Tamam.
Bugün pek üstüne basmasın, yarına hiçbir şeyin kalmaz.
Teşekkür ederim Muhsin Baba.
Heh, hallolduysa yavaştan gidelim artık. Hava kararmaya başladı.
Ya oğlum geldiğimizden beri gidelim, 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 gidelim. Ya çok istiyorsan çek git Allah'ını seversen. Aa yetti be.
Yok babacığım estağfurullah. Şimdi yanımızda bandaj yok ya, belki ciddidir. Doktor müdahalesi gerekiyordur değil mi Ayşe?
Yahu ciddi bir şey olsa ben gelinimi en yetkili doktora götürmez miyim? Allah Allah. Var mı kızım bir şeyin?
Yok Muhsin Baba gayet iyiyim. Yok hiçbir şeyim.
Hah, gördün mü işte? Tamam bitti. Kalıyoruz. İşte o kadar.
Koy abi. Koy, koy ya. Koy elini korkak alıştırma koy.
Koyuyorum ya oğlum.
Tamam ha. Tamam yeter. Ya da koy biraz daha, biraz daha koy. Ya da koyma ya yeter. Ya da koy, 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 koy. Hı, tamam.
Oğlum sen hep böyle çok mu yiyorsun lan?
Bak bir de bu onun sevmediği yemek. Sevdiği yemek olsa en az 3 tabağı var.
Evet anne niye yapıyorsunuz bunu? Sevmiyorum ben bunu ya.
Öf bir sus be oğlum. Hadi kuzum geç otur, sabahtan beri ayaktasın. İki lokma bir şeye.
Abi, abi pilavı getir de öyle otur be. Ya da boş ver, boş ver. Gel otur sonra yeriz pilavı. Ya da abi git ya. Git 50 kere şey olmasa. Hadi git getir pilavı. Hı.
Bir şey diyeceğim. O mu yaptı yemekleri cidden?
Yaptı. Ben de gördüm.
Allah Allah ya. Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Çorba tırt olmuş. Çorbayı hiç beğenmedim.
Yemeseydin o zaman.
Madem tırt olmuş iki tabak içmeyeydin. Löp löp götürdün çorbaları.
Ne yapayım? Aç mı kalayım? Yiyeceğim tabii. Allah Allah.
Aç kal.
Hadi abi ya.
Buyurun beyim.
Hı. Sağ olsun abim. Hı.
Hadi oğlum gel iki lokma bir şey sen de hadi.
Yok anne. Vallahi ben yaparken doydum. Hem yorgunluk da insanın iştahını kesiyor. Ne bitmez tülünüz varmış arkadaş.
Anladın mı şimdi benim evde neler çektiğimi? Her gün sırf şu Erkut için bile kocaman bir mevlid yemeği hazırlıyorum.
Anladım hanım, anladım. İş bana bak lan. Bundan sonra sofrayı kurarken, kaldırırken anamla Nazmiye'ye yardımcı oluyoruz.
Allah Allah niyeymiş ya? Nereden çıktı o?
Bağırma lan. Allah Allah. Ne var, eline mi yapışır? Buradan kalkarken giderken alacaksın tabağını, bir suya tutacaksın. Ne var?
Tamam oğlum tamam. Siz zaten yorgun geliyorsunuz. Biz yaparız.
İkisi aynı şey mi anne? Siz de evde yoruluyorsunuz. Bundan sonra çay beklemek falan da yok. Kalk kendin doldur çayını. Hizmetçin var senin.
Yemiyorum ben. Açım ama yemiyorum.
Yemezsen yeme be.
Sağ ol Rıza.
Ne yaptım Nazmiye? Hep bağırdığım adam.
Yok onu demiyorum ya. Yaptığın iş gerçekten çok zor. Vallahi bak o kahvedeki adamlarla uğraşmak yeminle aşırı büyük bir şey. Yani ben seni gerçekten çok iyi anladım. Sen az bile sinirleniyormuşsun yani. Söz bundan sonra ben senin evde hiç canını sıkmayacağım. Öyle olur olmadık yerlerde de aşkım öyle bıyıklı tostasın falan da demeyeceğim.
<laughs> Ne? Ne diyorsun yenge? Sen abime bıyıklı tostosun mu diyorsun?
Nazmiye ne diyorsun?
Ya canım Allah Allah yabancı mı onlar ya ailemiz? Yatak odasında birbirimize hitap şeklimiz de o. Ama her yerde demem onu özel.
Nazmiye sus. Allah'ını seviyorsan sus, başka bir şey istemiyorum.
Bıyıklı tostosu da.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?